E, merhaba arkadaşlar. Bugün e, kereviz, portakallı kereviz yemeği yapacağız. E, malzemelerimizi sayalım. E, bir adet orta boy soğan, iki tane havuç, e, dört diş sarımsak, e, bir adet e, patates ve bir kiloya yakın e, kerevizim vardı. E, bir de bir tam limon, yarım portakal suyu. Benim portakalım büyüktü, yarısını sıktım. Şimdi tenceremizi, ocağımızı yaktık, tenceremizi koyduk. Şöyle üç dört kaşık kadar zeytinyağımı döküyorum. Ve soğanlarımı koyuyorum. Bunların biraz pembeleşmesini bekliyorum. Hatta ben e, havuçlarımı da soğanlarla birlikte biraz pembeleştiriyorum, kavuruyorum. Daha lezzetli oluyor. Evet. Şöyle karıştırıyoruz arada. E, portakalınız susuzsa tam bir portakal e, sıkabilirsiniz. Çünkü portakal suyu gerçekten çok çok lezzetli oluyor. E, bunun bir de terbiyelisi var kerevizimizin. Bugün ben terbiyesiz yapacağım. Biz böyle de çok seviyoruz. Çok lezzetli oluyor. E, hep birlikte yapmaya başlayalım. Bunun ekşisi e, ne kadar çok olursa o kadar güzel oluyor. Hmm, Egeliler bunu bu şekilde yapar, e, kerevizi bol ekşili. Ama bunu ben birkaç türlüsünü yapıyorum. Dediğim gibi terbiyeli yapıyorum. E, terbiyelisi de e, güzel oluyor. Ama biz en çok e, bu şekilde yapılanı seviyorum. Bunu kısık ateşte pişirmeniz gerekiyor. E, malzemelerim kavrulana kadar önce bir harlı ateş kullanabilirsiniz. Ama pişmeye başladıktan sonra e, yemeklerinizi ağır ateşte yaparsanız inanın çok çok lezzetli olur. Evet. Evet, e, soğanlarım biraz pembeleşti. Önce kerevizlerimizi koyuyoruz. Doğradığımız kerevizleri. Ben yapraklarına da doğruyorum. Çünkü yapraklarına da çok e, seviyoruz. Hoşumuza gidiyor. Taze yapraklarını atmayın. İçine doğrayabilirsiniz. Biraz bunlarla da böyle sote gibi kavurur gibi yapıyorum birazcık. Bu arada sarımsağını da atıyorum. Sarımsak da çok yakışıyor. Ee, hem besleyici hem e, lezzetli. E, çoğu kişi e, bunu sevmez, kokusunu sevmez. <laughs> Ama Çok <laughs> gariptir ki ben kokusunu bayılıyorum. Çok seviyoruz. Ee, herkese sevdireceği şekilde pişirirseniz seveceğini umuyorum. Çünkü bu limon portakallı olduğu zaman inanın lezzeti bir kat daha artıyor. Bunu salçalı da yapabilirsiniz ama ben bugün salça kullanmayacağım. Sadece bu, bu şekilde yapacağım. Dediğim gibi iki üç türlü yapıyorum ben bunu. İlerleyen zamanlarda onları da size göstereceğim. Biraz kerevizlerimi soteledim. Şimdi patateslerimi koyuyorum. Şöyle. Bunu da bir iki böyle karıştırıyorum. Ve e, tam limon sıktım. Limon suyumu ilave ediyorum. Portakal suyumu ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Biraz bunlar da kavrulduktan sonra çok az suyunu ve tuzunu ilave edeceğim. Şimdi pişmeyi bırakıyorum. Evet, yemeğimiz biraz kavruldu. Şimdi tuzunu ilave edeceğiz. Herkes damak tadına göre tuzunu atabilir. Ve bir bardak da suyum var. Şöyle normal bir bardak. Onu da döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunu kısık ateşte pişene kadar, e, kerevizlerimiz yumuşayana kadar bir en az yarım saat kısık ateşte pişiriyoruz. Evet, e, bir yemeğimizi bakıyoruz. Arada kontrol etmeyi unutmayın. Yemeğimiz ağır ağır pişmekte. E, evet, kerevizi çocuklarınız sevmiyorsa eğer, e, bunu patates ağırlıklı yaparsanız inanın çocuklarınız anlamayacak bile. Çünkü e, kerevizleri patates e, sanabilirler, yani öyle zannedebilirler eğer yeşillerini koymazsanız. Ama yeşilleri de çok lezzet veriyor. Ben özellikle böyle tazelerini e, kesinlikle atmam. İçine koyarım. Hem besin değeri artar, e, hem de yemeğinize ayrı bir lezzet verir. E, havuç zaten vitamin deposu. Yani bunu bu şekilde yaparsanız çocuklarınızın da seveceğini ben eminim. Şimdi e, yemeğimizi bir süre daha pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Ben biraz dinlendirdim. E, şimdi servis tabağıma alacağım.
Tadına da bir kontrol edeceğim. Yemeğim çok lezzetli olmuş. Tadına baktım. Çok güzel olmuş. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.